Merhaba, hayırlı vakitler. Kabakların yapılış videosunu çektim. İlk önce size e, yapılışlarından önce hangi malzemeler kullandığımı söylemek istiyorum. İp olarak Peria e, kullandım ve Kartopu Baby Natural kullandım. Şu ikisini de turuncu e, renklerinde Peria kullandım. Şu turuncu renkte Kartopu Baby Natural. Çünkü biraz kalın Peria'ya göre e, kartopu kalın bir ip ve ben de büyük boy kabak yapmak istediğim için onu kullandım. E, sayılarını Instagram sayfamda paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Küçüklerin, küçüğün ve ortanın. Daha sonra tığım Tulip'in e, bir nokta doksan milimi ve bir numaralı tığını kullandım. İçeriğini doldurmak için elyaf kullandım. Boncuk elyaf. Siz isterseniz e, pamuk da kullanabilirsiniz. El, elinizde hani bulunan başka birkaç çeşit elyaf var çünkü onları da tercih edebilirsiniz. E, elinizde iki tane, bir büyük bir küçük iğne olmasını tavsiye ederim. Büyüğü örecekseniz büyük iğne çok faydası oldu bana. Daha sonra silikon tabanca. Ben buraları e, yapraklarını dikebilirsiniz ama silikon tabancayla da yapabilirsiniz. Çünkü dekor olarak kullanacak zaten. Hani çocukların eline verilmeyeceği için bence bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Daha sonra yapraklarım da aynı şekilde Peria. Sadece tek farklı ip büyük kabağın e, gövdesi farklı. Geri ipler hep aynı. Peria kullandım. Bu videomda böyle olsun. Malzemelerinizi hazırlayın. Hemen örmeye başlayın. Örünce bana atmayı unutmayın. Instagram'dan da YouTube'dan da yapmamı istediğiniz ürünleri yazarsanız ona göre videolarım ona göre şekillenecek. Görüşmek üzere.